Herkese merhaba, ben Hilal Sahra Karlı. Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi İletişim Tasarımı Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Başkent Üniversitesi Tasarım Yönetimi dersi kapsamında yürüttüğümüz Bir Tasarımcının Hayatı projesiyle bir tasarımcıya mail atarak kendisiyle görüşme, aynı zamanda röportaj yapma teklifinde bulundum ve mailime olumlu yanıt aldım. Aslında bu görüşmeyi birebir yüz yüze devam ettirmek istiyordum. Fakat günümüz pandemi şartlarından dolayı bu görüşmemizi hem mail hem de videolu arama sayesinde ilerletme kararı aldık. Şimdi size biraz Kübra Sönmez'den bahsetmek istiyorum. Kübra Sönmez 1991 yılında Ankara'da doğdu ve çocukluğundan beri kendisini tasarımlara adadı. 2014 yılında Kocaeli Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı bölümünden mezun oldu. Bu zamana kadar TRT, Devlet Opera Balesi ve çeşitli tasarımcıların yanında staj görerek kendi çalışmalarını ilerletti. Aynı zamanda 2014 yılında Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olurken bitirme projesi olarak bir defile hazırladı. Kendisini seçme nedenim, kendisi görsel iletişim tasarımı bölümünden mezun olurken kendisini moda tasarımına adadı ve bu yolda bazı zorluklar yaşayabildiğini biliyorum. Bu zorluklarla ilgili bilgiler almak istedim. Bazı kendisi gibi moda tasarımcısı olmak isteyenlere verebileceği öneriler olduğunu biliyorum. Aynı zamanda kendisi defileler yaptığı için projemi daha renkli ve eğlenceli bir video haline dönüştürebileceğime inandım. Kendisinin tasarımlarını yakından takip ediyorum ve beğeniyorum. Bu yüzden kendisini seçtim. Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba Kübra Hanım. Öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Örneğin bu serüvene nasıl başladınız ve tasarımcı olmaya nasıl karar verdiniz?
Merhabalar Sahra Hanım. Ben de teşekkür ederim benimle röportaj yapmak istediğiniz için. Öncelikle 1991 Ankara doğumluyum. Kendimi bildim bileli özellikle insan anatomisi üzerine çizim yapıyorum. Çocukluğumda kağıt ve kalemler benim için oyuncaktan farksızdı. İnsan anatomisinin yanı sıra aslında doğa ve objeler de çizimlerimin bir parçasıydı. Tabii ki bu durum benim için bir yetenekti ilk başlarda. Bunun hayatımı idame ettirebileceğim bir araç da olabileceğinin farkına lise zamanlarında vardım. Üniversite sınavlarına hazırlanırken bir yandan da yetenek sınavlarına hazırlanıyordum.
Ailemin bana olan inancı ve desteği sayesinde teknik destek almaya karar verdim ve bir resim kursuna gitmeye başladım. Bu süreçte malumunuz zorlu ve stresliyken üzerine ekstra kurs ve zaman ayırmamız gereken bir süreç, durum daha ortaya çıkmış olarak görünüyor. Ama aslında bu süreçte bana huzur veren ve kafamı dağıtmama yardımcı olan bir olguydu benim için. Sürecin sonunda 2009 yılında Kocaeli Üniversitesi Görsel İletişim Tasarım Bölümünü kazandım. Ve mezuniyet yılım olan 2014 yılına kadar da her tatil döneminde Ankara ve İstanbul'da çeşitli özel firmalarda, bunun yanı sıra Ankara Devlet Opera ve Balesi, Ankara TRT gibi resmi kurumlarda da hem bölümüm için hem de hayalini kurduğum moda tasarımı için staj ve asistanlık imkanları elde ettim. Ve kendimi bu şekilde geliştirmeye çalıştım. Ankara, Kocaeli ve İstanbul arasında 8 senelik bir serüvenim var. Serüvenin ardından da çalışma hayatıma İzmir'de devam etmeye karar verdim. Ve şu an İzmir'de yaşıyorum. Bir firmada da gelinlik ve abiye alanında baş tasarımcı olarak çalışıyorum.
Görsel iletişim tasarımı okuduğunuzdan bahsettiniz. Moda tasarımı alanına nasıl geçiş yaptınız? Ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Şöyle, evet, moda tasarımı ve görsel iletişim tasarımı aynı alanda faaliyet gösteren bölümler değil. Fakat bu tasarım sözcüğü bana her iki bölümde aynı çatı altında toplama fikri vermişti. Görsel iletişim, İletişim Fakültesinin neredeyse tamamını kapsayan, bünyesinde toplayan bir bölümdü aslında. Ve bu da kendimi geleceğe daha çok yönlü hazırlama isteği uyandırdı bende. Çünkü yeteneklerimin yeterli konusunda pek fikrim yoktu açıkçası. Biraz araştırma yaptıktan sonra moda tasarımı üzerine de çalışabileceğimi ve bu şekilde eğitimime devam edebileceğimi fark ettim. Ve bu bölümü okumaya karar verdim. Nitekim de öyle oldu. Üniversitedeyken tatil dönemlerinde kendimi hem bölümüm için hem de hayaliyle yaşadığım moda tasarımı için çalışma imkanları elde ettim. İş hayatında da öyleydi benim için. Örneğin hem sosyal medya yönetimi, hem e-ticareti, hem de moda tasarımı bir arada yürütebileceğim iş olanakları elde ettim. Şu anda da çalıştığım firmada hem interaktif tasarımıyla hem de moda tasarımıyla ilgileniyorum.
Tasarım sürecinizi eğitim ve Ar-Ge kapsamında nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söyleyebilirim, aslında eğitim tabii ki çok önemli ve bunun faydasını işimin interaktif kısmında ben de çalışırken fark ediyorum. Eğitimini almış olmak bir altyapı hazırlamanıza yardımcı oluyor. İş hayatına atıldığınızda uygulamaya dönüştürebileceğiniz bir teori elde etmiş oluyorsunuz. Fakat tasarım yapmak her iki alan için de geçerli. Hayal gücü gerektiriyor. Eğitimin ihtiyaç yüzdesini sizin inisiyatifinize bağlı olarak bu konuda birazcık daha düşüş gösteriyor aslında. Ben moda tasarımı konusunda alaylı olarak yetişmiş sayılıyorum. Ve bunun vermiş olduğu özgürlük hissine sıkça başvuruyorum da. Beni daha çok açık ve çok yönlü düşünmeye sevk ettiğine inanıyorum. İşin Ar-Ge çalışmaları kısmında ise moda tasarımının görünen yüzünün arkasında sistematik bir yapısı da var tabii ki. İster büyük ölçekli, isterse küçük ölçekli bir firma olsun, uygulamalı araştırma olarak adlandırılan Ar-Ge çalışmalarını yapıyorlar. Yapmak zorundayız. Trend olan tasarımlar, kumaşlar, kesim ve kalıp teknikleri, üretimin kalitesi, ürünün kalitesi, sürecin ve tasarımın maliyeti, ülkemizin yanı sıra dünyanın da talep ettikleri ve arzı göz önünde bulundurularak yapılıyor. Tasarımlar bu şekilde ortaya çıkarılmak zorunda. Çünkü İzmir özellikle son dönemlerde daha da yoğun bir şekilde dünya modasına yön veren ve çoğunluğun talebini oluşturabilecek bir statüye ulaşmış durumda. Biz de bunun için çok yönlü bir şekilde çalışıyoruz.
Peki çalışmalarınızda tasarımlarınızı şekillendiren unsurlar nelerdir? Yani karşılama ve bilinirliği arttırma konusunda neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle, tabii ki sürekli değişen ve gelişen dünya modasının öncüleri bizim için de bir rol model. Bunun yanı sıra yerli veya ithal kumaş üreticileri bizlere sunmuş olduğu donelerle de bizim tasarımlarımıza yön veriyorlar. Sonrasında hayal gücümüz ile tekniğin buluşması diyebiliriz. Bilinirliği arttırma ve talebi karşılama konusuna gelince medya, sosyal medya, e-ticaret siteleri, reklamlar, fuarlar, bunların yanı sıra daha akılda kalıcılığı sağlamak amaçlı yapılan görsel şovlar, yani defileler, bu firmaların bilinirliklerini arttırma konusunda çalışmalar yapmasına olanak sağlıyor. İzmir bu konuda aslında çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çok faal ve başarılı. Her sene yeni kreasyonlar gece gündüz çalışılarak çıkartılıyor.
Sezonda ve fuar zamanlarında çeşitli defileler ile isimlerinizi akıllara kazıtmak için çalışıyorsunuz. Sonrasında firma ve müşteri randevuları başlıyor. Bu dönemde de pazarlama teknikleri işin içine giriyor. Tasarımcılar pazarlama konusunda da fikir sahibi olmalılar. Hem tasarımlarının kabul görmesi için hem de karşılıklı firmaların kar ve hesaplarını da gözeterek üretim ve alım aşamalarını düşünebilmelerini, o kısımlara geçiş yapabilmelerini sağlamak için. Bu aşamadan sonra da talebi karşılayabilme kısmı devreye giriyor. Örneğin bir firma tasarımını yaptığı ürünün içinde yer aldığı, yani kullanılacak olan kumaşların istenilen adetleri karşılayabilecek kadar tedariği var mı? Yoksa üretilmesi mi gerekiyor? Üretimin imkanı var mı? Ürün yerli mi yoksa ithal mi? Yerli ise ham madde ve işleme süreçleri, ithal ise üretimde mi stoğu var mı? Gemiyle kaç günde gelir, maliyeti ne olur gibi birçok soru aslında tasarımcının tasarımlarını yaparken cevap vermek zorunda olduğu kısım. Yani sadece tasarım hayal ve çizimle başlamıyor bizim için. Bunlar çok uzun ve bir o kadar da iç içe düşünülerek hareket edilmesi gereken bir mekanizma aslında. Bu yüzden de ki tasarım yapmak sadece işte dediğim gibi hayal gücü veya analitik düşünme değil, komplike düşünülmesi gereken bir sistem.
Peki mesleğinizin devamlılığı hakkında ne söyleyebilirsiniz ve sizden sonra bu mesleğe devam edeceklere, başlayacaklara ne gibi önerileriniz olabilir?
Öncelikle bizim işimizin, yani tasarımın bir amacı var. Bu amaç yüzyıllar içerisinde kendini yenileyerek ve geliştirerek zorunluluğa dönüşen bir ihtiyaç haline geldi. Yeme, içme, barınma, korunma nasıl ki insanların hayatlarını sürdürebilmeleri için bir gerekse, bu aynı şey giyim için de geçerli. Benim için öyle en azından. Birçok fikir sahibinin de olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra gerek çağımızın gerekliliği diyebiliriz, gerekse tüketim çılgınlığı olarak düşünebilirsiniz. Her halükarda tüketici tekrar tekrar ihtiyaçları doğrultusunda bize başvuracaklar. Ve bu sebeple mesleğimizde üretim ve tüketim konusunda dönem dönem artış veya azalış olabilir tabii ki ama devamlılığının olacağına inanıyorum. Bu mesleği yapmak isteyenlere tavsiyem ne olabilir? Mesleğimiz evet Çizime aşık olmayı, yaratıcılık gerektiren bir meslek. Fakat bu işin yalnızca başlangıcı bizim için. Büyük emekler, araştırmalar, kişisel gelişimler, iletişim becerileri, analitik düşünme, hepsinden de önemlisi sabır gerektiriyor. Çünkü sürekli öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye, yeniliklerden geri kalmamaya çabalamanız gerekiyor. Her gün yeni bir şey öğrenmeye açık olmalısınız. Görsel iletişim tasarımı ve moda tasarımcısı olarak söyleyebileceğim, hayal gücünüz insanlığa en büyük hediyeniz benim için. Önünüze çıkabilecek engelleri koşarak geçmenize, başarılara ve bunların vermiş olacağı hazlara ulaşmanıza yardımcı olacak en önemli anahtar diye düşünüyorum. Bu kadar söyleyeyim.
Sizin gibi genç tasarımcılara ilham ve moral olduğunuzu düşünüyorum. Bu güzel röportajınız için teşekkür ederim ve çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şimdi tasarımcımızdan aldığımız bazı defile videolarını izleyeceğiz.
Et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sens.
Kübra Sönmez'le gerçekleştirdiğim bu proje kapsamında edindiğim bazı bilgileri size kısaca tekrar derlemek istiyorum. Bildiğimiz üzere tasarım dünyası çok uçsuz bucaksız bir hayal gücü gerektiriyor. Fakat bunun yanı sıra tasarımcıların arka planda düşünmesi gereken başka olaylar da var. Mesela bunlardan bir tanesi üreticisi olduğu şirketin maliyet hesaplaması gibi. Temin edecekleri ürünlerin ithal mi yoksa yerli mi olduğu, ne kadar sürede temin edebilecekleri, kimlere hitap ettiği, hitap ettikleri kitleye ne şekilde ulaşabilecekleri, reklamları internet üzerinden mi yoksa televizyondan mı ya da defile şeklinde mi yapacakları, kendilerinin hangi yollarla ispatlayabilecekleri gibi. Bunun yanı sıra tasarımcıların kendilerini geliştirebilmesi için farklı aktivitelerde de bulunmaları gerekiyor. Çok fazla kitap okumaları, sinemaya gitmeleri ya da tiyatroya gitmeleri gibi hayal dünyalarını geliştirebilecek aktivitelerde bulunmaları gerekiyor. Bu videoda beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.